Kendini yönetmenin yolu. Işık gök gürültüsünden, düşünce de eylemden önce gelir. Hiç sarımsak hafiyesi diye bir şey duydunuz mu? Birkaç yıl önce ölen bir arkadaşım sarımsak hafiyesiydi. Sürekli sarımsak arardı ama çok sevdiğinden değil, nefret ettiğinden. Ona göre bir numaralı halk düşmanıydı sarımsak. Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan çıkar? Eskiden beri mi sarımsaktan nefret ediyordu, yoksa içinde sarımsak olduğunu bildiği bir karışımı yiyip hoşlanmayınca sarımsağa alerjisi olduğunu mu düşünmeye başlamıştı? Her nasılsa. Bu onun için büyük bir ilgi kaynağı olmuştu. Birisi grup olarak akşam yemeğine çıkmayı önerdiğinde tartışma kaçınılmazdı. Birisi o sevimli Fransız lokantasına gidebiliriz dediğinde veya bu akşam İtalyan yemeğine ne dersiniz diye sorduğunda Alice hemen böyle yabancı yerlere gitmesek daha iyi. Güzel Amerikan yemeklerinin yapıldığı yerler daima daha güvenlidir. O yabancı yerler sarımsak kullanmadan yapamıyorlar diye karşı çıkardı. Bize akşam yemeğine geleceği zaman salataya sarımsak koymamaya dikkat ederdik. İçinde sarımsak tozu olmadığından emin olmak için hazır sos şişesinin üstündeki yazıları okurduk. İçinde sarımsak varsa hafiyemizin onu hemencecik ortaya çıkaracağını biliyorduk. Böylece bizi kendisine tuzak kurmakla suçladığında masumiyetimizi kanıtlayabiliyorduk. Çok iyi bir arkadaştı. Bu konuda şakalaşırdık hep. Biliyorum, sarımsağı seversiniz. Mutlaka bir şeylere katmışsınızdır derdi. Gittiği her yerde sarımsak arıyor, genellikle de buluyor ve o anda hastalanıyordu. Bazı lokantalar yemeklerinde sarımsak olmadığına dair garanti veriyorlardı. Ama eğer varsa buluyor ve acı çekerek ödüyordu bunu. İşin ilginç yanı bazen yemekte sarımsak olmasa da hastalanıyordu. Evet, sarımsağın düşüncesi bile yetiyordu onu hasta etmeye. Tahmin edebileceğiniz gibi yıllar boyu bükük bir sorun oldu bu onun için. Bilinçaltı, bedenin yapıcısı. Bilinçaltı, bedenin yapıcısı olarak bilinir. Bedenin fonksiyonlarının otomatik olarak yürümesini sağlar. İster uyuyor olalım, ister uyanık, büyük istem dışı hayat sürer. Yüce plancının bu şekilde bir düzen kurmuş olması büyük bir şans değil mi? Kalbimize atmasını, midemize yemekleri sindirmesini, kanımıza damarlarda dolaşmasını söylemek durumunda olsaydık ne kadar zor olurdu. Hayır, her şey harika bir biçimde hazırlanmış bizim için. Bedenin gelişimi, tüm fonksiyonları bilinçaltı tarafından yönetiliyor. Aslında bedenin her hücresinde ve atomunda bir zeka var ve bu zeka bilinçaltına bağlıdır. Bilinçaltı örnekler hakkında yargıya varmak için kurallardan yola çıkar.
Bilinç emirleri verir. Bilinçaltı da uygular. Kurala dayalı çıkarım, iki önermeyi alıp bir araya getirerek bunlardan bir sonuca ulaşmak demektir. Bir büyük, bir küçük önerme ve sonuçtan oluşan mantıksal bir kıyaslama yöntemidir bu. Kurala dayalı çıkarım, genel prensiplerden özel sonuçlara ulaşmak şeklinde bir yol izler. Burada prensiplerin doğruluğunun kanıtlanması şart değildir. Doğru olduğunun varsayılması yeterlidir. Bilinçaltı her zaman mantıki kıyaslama denen bu yöntemi kullanır. Kolayca görüleceği gibi bu mantık orijinal önermenin doğruluğu oranında doğrudur. Klasik bir örneği ele alalım. Bütün Ruslar komünisttir. Müzik evinde çalışan adam Rus'tur. Bana göre o bir komünisttir. Halbuki Rus halkının sadece küçük bir bölümü komünisttir. Öyleyse müzik evinde çalışan adamın komünist olmama olasılığı da vardır. Gönüllü hizmetkar. Bilinç, bilinçaltına direktifler verir. Bilinçaltı yalnızca emirler alıp bunları mantıki kıyaslamayla, yani kurala dayalı çıkarımlarla yargılayarak yerine getirdiği için gönüllü hizmetkar adını alır. Verdiğiniz her emir, oluşturduğunuz her önerme, benimsediğiniz her inanç bilinçaltına kaydolur. Bilinçaltı günümüzün modern bilgisayarlarından daha gelişmiş bir bellek sistemine sahiptir. Teyp gibi kayıt yapar. Her emir, her inanç, her düşünce bilinçaltının asla hata yapmayan bellek sisteminin bir parçası olur. Hatta düşünmediğiniz, dikkat etmediğiniz şeyler dahi orada depolanır ve gerektiğinde ortaya çıkarlar. Yasalarımızı kendimiz yaparız. Bir gün terliyken açık pencerenin önünde rüzgara karşı oturduğunuzu varsayın. O anda ferahladınız ama aynı zamanda da biraz rahatsızlık hissettiniz. Çünkü bir yerlerden cereyanda kalmanın soğuk algınlığına neden olduğunu duymuştunuz. Bu sözlere duyduğunuz inanç nezle olmanızı garantiledi ve oldunuz. O günden sonra bir kural gerçekleştirdiniz. Cereyanda kalmak soğuk algınlığına neden olur. Mantıksal kıyaslama budur. Cereyan hastalığa neden olur. Ceryanda kaldım. Öyleyse hasta olacağım. Bilinçaltı bunu hemen kaydeder. Ceryanda kaldığınızı gören bilinçaltı, beden normal seyrindeyken bile görevini sürdürür ve soğuğu size hissettirir. Aslında hastalığın nedeni ceryanda kalmak değil, ceryanda kalınca hasta olunacağına inanmaktır. Bilinçaltı kayıtlardan bu inancı bulur ve gerekeni yapar.
Amacı sizi incitmek değildir. Yalnızca verilen emirler doğrultusunda hareket eder. Bilinçaltı genel kurallardan yola çıkarak yargıda bulunabileceği için siz bilinçli olarak emir değiştirene kadar beklemek zorundadır. Finlandiya'da insanlar sıcak saunalarda yıkandıktan sonra çıkıp karlarda yuvarlanıyor ve hastalanmıyor. Kendinizi yöneterek verilen emri değiştirebilir ve soğuktan rahatsız olmamayı öğrenebilirsiniz. Ceryanda oturan, sıcakta kalıp terledikten sonra gecenin soğuğunda yürüyüşe çıkan, soğuk alma korkusu duymadan canının çektiğini yapan ve yıllardır soğuk algınlığına yakalanmayan insanlar da var. Soğuğa karşı özgürlüğünüzü elde edebileceğinize ikna olursanız, yapmanız gereken tek şey daha önce verdiğiniz emri değiştirmektir. Bilinçaltı gerekeni yapar ve sonsuza dek soğuğa karşı bağışıklık kazanmış olursunuz. Kendini yönetme nasıl olur? Sarımsak hafiyesini şimdi belki daha iyi anlayabilirsiniz. Bir gün yediği bir şey onu hasta etmiş ve o da suçu sarımsağa yıkmış ve böylece sarımsak beni hasta eder sonucuna varmıştı. Sarımsak yediğinde ya da yediğine inandığında ikinci sonuca ulaşıyordu. Sarımsak yedim ve sonuç, bu yüzden hastayım. Sonuç bilinçaltında bir kural haline gelmişti. Ölene dek bu kuralla yaşadı. Oysa değiştirilebilecek yanlış bir önermeydi bu. Kendini yönetme yöntemiyle bu sorunun üstesinden gelinebilir miydi acaba? Evet, ben şahsen bu tip yanlış yargılara varmış birçok insanla çalıştım ve onları daha iyi bir yol seçeceklerine ikna etmeyi başardım. Kendilerine has yasalar, kurallar geliştiren birçok insan tanıdım. Bazı yiyeceklere öylesine düşman kesilmişlerdi ki yiyecek bir şeyler bulmakta güçlük çekme noktasına denk geldiler. Bu kendi kendini hipnotize etmenin bir biçimidir. Birçok insan kendi kendisini hipnotize eder. İnsanlar gereksiz sınırlamaları kabul ederek kendilerini hipnotize ederler. Bir seferinde genç bir kız böyle bir sorunu tartışmak için beni aradı. Şu anda Los Angeles'ta yaşadığını, işini çok sevdiğini ve iyi para kazandığını ama evde kendisine gereksinim duyan iki küçük çocuğu olduğu için evine daha yakın bir yerde çalışmak istediğini söyledi. Evine yakın çalışabileceği bir yer mevcuttu ama buna karşılık eline daha az para geçecekti. Bilinçaltı evine yakın bir yerde gönlünce bir iş bulmasının olanaksız olduğuna ikna olmuştu. Konuşmalarımız arasında birçok kez bu kuralı kabullendiğini doğruladı. Evime yakın bir yerde çalışabilmek için daha düşük bir maaş kabullenmek zorundayım deyip duruyordu. Buna benzer birçok olay gördüm. Bu genç hanımın kendini yönetme yoluyla yeni bir önerme oluşturacağına ve bilinçaltının bunu gerçeğe dönüştürmek için harekete geçeceğine kesinlikle inanıyordum. Kuralları insan koyar. Bilinçaltı bunları uygulamakla görevlidir. Kendini yönetme yoluyla sınırları kaldırma.
İşte sınırları kaldırmayı başaran iki adam. Birincisi, çalıştığı şirketin 65 yaşın üzerindekiler emekliye sevk edilmelidir kuralı gereği işini bırakmak zorunda kalan 68 yaşında Harry adında bir mimar. Harry hayattan beklentilerinin henüz bitmediğini hissediyordu. Kendisini yaşlı hissetmiyor ve yaşlılık yasasını kabullenmek istemiyordu. Gördüğünüz gibi bu noktada bir seçim yapması söz konusuydu. Bilinçaltına hangi önermeyi yollayacaktı? Kimse 65 yaşını geçmiş birine iş vermez. Ben 65'imi geçtim. Öyleyse kimse bana iş vermez. Yargısını mı bir yasa olarak kabullenecekti? Yoksa hala yapabileceğim çok şey var. Üretken insanlar her zaman kendilerine zirvede bir yer bulabilirler. Öyleyse beni bekleyen güzel bir iş vardır yargısıyla mı? Harry ikincisini seçti. Bir gün büromda bu meseleyi tartışırken bana henüz bitmedim, çalışmak istiyorum. Kaliforniya eyaletine büyük bir okul binası projesine katılmak istedim. İyi bir mimar olmama rağmen sırf yaşım yüzünden beni geri çevirdiler, dedi. Ona senin yaşında birinin iş bulamayacağı fikrini kabullendin mi diye sordum. Hemen hemen kabullendim diye karşılık verdi. Onun için buradayım. Aslında bu tür sınırlamaları kabullenmek istemiyorum. Bunu söylemesi yeterliydi. Kabul etme Harry, dedim. Kendi düşünce biçiminden başka hiçbir şey sınırlayamaz seni. Senin yaşında bir insanın çalışamayacağı kuralına inanmazsan çalışmaya hazırsın demektir. Çalışmak için çok yaşlı olduğunu düşünen insanlar için geçerlidir bu kural. O zaman her şey onun iş bulmasına engel olmak için el ele verir. Koyduğumuz bu yeni kuralı bilinçaltına veririz ve o bizi bir başarısızlıktan ötekine sürüklerken emirlerimizi yerine getirdiğini düşünür. Bu konuda uzun bir süre konuştuktan sonra Harry yaşının isteklerini gerçekleştirmeye engel teşkil etmeyeceğine ikna oldu. Açıklığa kavuşturulması gereken bir şey daha vardı. Yeteneklerin doğrultusunda herhangi bir işte çalışmaya razı mısın? Devlet için değil de herhangi bir şahıs için çalışırsan mutlu olur musun? Diye sordum. Evet olurum, dedi. Şimdi istediği yere gitmeye hazırdı. O sırada devlet kurumlarından birinde görev yapmakta olan bir arkadaşına mektup yazıp söz konusu projede yer almayı ne kadar çok istediğini belirtmesini, ancak tüm umutlarını da bu işe bağlamamış olduğunu yazmasını tavsiye ettim. Olaya yaklaşımı tamamen değiştirdik. Tüm endişeyi ortadan kaldırdık. Kendisini bekleyen bir işin yaşına sorun yapmayarak onun bu yeteneğinden yararlanmak isteyecek birinin var olduğuna inandık. Artık bilinçaltı yaşından dolayı iş bulamayacağını kanıtlamak zorunda değildi.
Yeni direktif, yaşın iş bulmaya engel oluşturmayacağını söylüyordu. Harry çok kısa bir süre sonra mektubuna yanıt aldı. Arkadaşı mimarlık dairesine gittiğinde konuştuğu ilk kişinin Harry'i ve okul sistemi konusundaki çalışmasını uzun yıllar öncesinden bilen birisi olduğunu söylüyordu. Harry bu adamın orada çalıştığını bu mektupla öğrenmişti. Arkadaşının yazdığına göre onu hemen buraya getirin. İhtiyacımız var ona. Yaş sınırı mı? Hallederiz, demişti adam. Bana ilk geldiğinde çalışmak için çok yaşlı olduğuna inanmak üzere olan bu adam birkaç gün içinde mimar olarak çalışmaya başladı ve kendi isteğiyle emekli olana dek 5 yılını orada geçirdi. İnsanlar kendileri için kurallar, yasalar koyuyorlar. Sonra da bunların esiri olup mutsuz oluyorlar. 45 yaşını geçtiklerinde iş bulamayacaklarına inanan insanlar tanıyorum. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama hep yaşı dikkate alan işverenler bulmayı başarıyorlar. Belki caddenin biraz aşağısında yaş sormayan bir iş yeri vardır. Ama bilinçaltına verilen direktif değiştirilmedikçe işi bulma şansları yok. Sınırlarla ilgili düşüncelerin değişimine koşut olarak yaşantıların da değiştiği birçok örnek verebilirim. Bunların en ilginci Los Angeles'ta tanıdığım bir adamla ilgili. İsmi Clyde idi. Bir telefon şirketinde sadece o ofiste uygulanan özel bir işte çalışıyordu. Clyde, San Diego'ya yerleşmek istiyordu. Defalarca elbette ki bu mümkün değil çünkü bana göre iş yoktur oralarda dediğini duydum. Bir gün ona bunca yıldır kabullenmiş olduğum bu kuralı neden değiştirmeyi düşünmüyorsun diye sordum. O anda kabullendi bu düşünceyi. Pekala dedi. Yeni bir kural oluşturacağım. Ve pekiştirmek için hemen yazdı bu düşünceyi. San Diego'da yaşamak istiyorum. Orada tüm yeteneklerimi kullanabileceğim güzel bir iş mutlaka vardır. O halde San Diego'da bana uygun bir iş var ve ben bu durumu kabul ediyorum. İster inanın, ister inanmayın. Çalıştığı telefon şirketi, onun çalıştığı bölümü 6 ay sonra San Diego'ya taşıdı. Clyde taşınma masraflarını bile şirket tarafından karşılattı. Hayatın öteki alanlarında kendini yönetme yönteminin kullanılması. Bilinçaltında hayatımızla ilgili değiştirilmesi gereken birçok şey var. Domatesin kendisini hasta ettiğine inanan bir adam tanıyorum. Çocukken bir keresinde çok fazla domates yemiş ve doğal olarak midesi kabul etmemiş. O günden sonra bu onun kuralı olmuş. Asla domates yeme. Sindirimi zor olur. Daha sonra bu kuralı küçük oğluna da benimsetti. Çocuk domates seviyordu ama her yiyişinde hastalanıyordu. Daha böyle insanların oluşturduğu bir sürü kural var. Her sabah 3'te kalkan bir kadın, bir türlü kilo veremeyen bir kadın. En fazla 2-3 kilo verip sonra yeniden alıyor. Sürekli işten kovulan bir adam. 3 ay kadar çalıştıktan sonra geçinmenin olanaksız olduğu bir arkadaş buluyor ve başka bir iş aramaya başlıyor. Ve daha niceleri.
Emirleri yalnızca siz veriyorsunuz. Bilinçaltınıza yalnızca siz emir verebilirsiniz. Başka birinin sizinle ilgili düşüncelerinin kararlarınızı etkilediğini düşünebilirsiniz. Ancak bu etki yalnızca siz kabul ettiğiniz zaman oluşur. İnancınızı değiştirin ki hayatınız değişsin. Bu hayatta öğreneceğiniz en önemli şeydir. Düşüncelerinizi yalnızca siz seçiyorsunuz ve bu düşünceler hayatınızı biçimlendiriyor. Kendini yönetme. Düşüncelerimi seçme hakkım olduğunu idrak ettim. Başkalarının benimle ilgili düşünceleri beni bağlamaz. Ben izin vermedikçe kimse benim düşüncelerimi biçimlendiremez. Kendim için sağlık, mutluluk, refah, sevgi ve anlayış düşüncelerini seçiyorum. Korku ve nefrete düşüncelerimde yer yok. Bu andan itibaren hayatımın hakimi benim. İkinci bölüm sonu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.